Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta hangi kostümü alabilirsiniz, yani hesap yaparsak dükkandaki hangi kostümleri alabilirsiniz yapıyoruz. Yani dükkandaki hangi teklifleri alabilirsiniz. Yani kısaca böyle bir video olacak. Dükkandaki bütün her şey olacak. Koca go- oğlum ne olmuş lan oyuna? Ne olmuş lan oyuna? Lan bu ne? Lan? Aa, ne olmuş lan oyuna? Tövbe tövbe, bismillahirrahmanirrahim, ya Resulallah. Tövbe. İnşallah e, tekliflerdeki şeyler ya onlar da mıymış? Bu ne oğlum ya? Tamam. İlk önce size bir şey söyleyeceğim. E, Pro Pass almayınız. Neden almayacağınızı da söyleyeyim. Pro Pass alan kişilerin yüzde doksan doksan değildir, yetmiş beşi bu kostümü alamazdır. Bana göre. Her gün kasmanız gerekir. He bir de Brawl Pass, Brawl Pass almanız daha iyi olur. Hem de Brawl Pass Plus almadan da Brawl Pass alsanız daha iyi olur. Çünkü alabiliyorsunuz kostümleri. Hangi kostümleri alabileceğinizi de söyleyeceğim de. Ya onun ya. Bu ne oğlum? Sizin yapacağınız teklife tüküreyim ya. Bu nasıl teklif hacı? Olan? Aman tekrardan boz. He bir de bir şey söyleyeyim mi? Supercell ayıp ediyorsun ya. Oğlum şunların birazcık şeyini güçlendir ya. Bildiğin hiçbir şey vermiyor bunlar. Birazcık arttır şunu. Süper Ender'de duruyor hep. Ben de hep Süper Ender'de duruyor. Bazen de oğlum destansıda duruyor hep. Hep ben Süper Ender'de duruyor. Size ne duruyor ben bilmem bilmiyorum da. Hep Süper Ender duruyor ya. <coughs> En iyi kutu dediler de en iyisi değil kardeşim ya. Sen en iyisi değilsin. En iyi değil. Kaos kutusu. Sonsuz kere basabiliyorsun ama en şanssız kutu ya. Vallahi en şanssız kutu ya. Oğlum daha bitmedi mi kutu? He bir ton bu. Ultra çıkma şansı yüzde sanırım bir. Yüzde yüzde bir şansla çıkabiliyor lan ultra. Sanırım. Aman. Şimdi ilk önce geldik bu teklife. Yani Kaze ve Kaze'nin bunları. Şimdi size bir şey söyleyeyim. Bence Kaze almanıza hiç gerek yok. Bu teklif almanıza hiç gerek yok. Çünkü yani Kaze'den daha çok satılıyor da koca kafa ne acı ya. Karakterin ayıptır söylemesi işinden geçmişsiniz. Bu ne hocam ya? Peluşa döndürmüşler. Bu teklifi alabilirsiniz tabi elmasınız varsa. Şimdi gidip sen Spike mi alırsın? Bir dakika lan.
Lan otuz indirim nasıl alıyor lan bu? otuz indirim alıyor. üç yüz azaltılıyor. altmış alıyor. Supercell ben mantığına tüküreyim. Öf, çok konuşmayacağım valla. Supercell zaten yani geri beyin. Bence yani bir insan bunu almak yerine biriktirip bunu alır. Bana göre tabi. He, bir de kaç gün kalacağına bağlı tabi. Mesela bunu almak isterseniz bunu alın. Asla bunu almayın ama Kaze'nin yıldız gücünü ve aksesuar almayın. Neden almayın da diyeceğim size. Ee, ilk önce bir şey söyleyeyim. Hacı şu kostüm almak yerine gidersin bu adamı alırsın daha iyi. Oğlum şimdi sen bunu alacaksın ya. Tabii kaka Spike, yani Spike'ın yoksa. Tamam. Ama yoksa da bunu alacağına gidersin. <clears throat> Bunu alırsın kardeşim yani. <laughs> O sırada elmasın vardır. Bu, ilk önce bunu alırsın. Ondan sonra bunu alırsın da. Çok elmas istiyor lan bu da. He, bir de e, şu teklifleri almanızı öneririm. Tabi istediğinizi alabilirsiniz. Bu otomatik kaze var ya, otomatik kazeyi bence şuradan ilk önce buradan alın. Elmasınız varken, çünkü ücretsiz rastgele alabiliyorsunuz. Tabi bunları almaya hiç gerek yok. Neden olduğunu da söyleyeceğim. İsterseniz kaynaklara gelin hacı. Yani elmas tekliflerine bakın. Bunu alacağına gidersin. Kazeyi alırsın. Yani kazenin otomatik kazeyi alırsın. Ondan sonra üç tane rastgele star hediyeni açarsın. Keyfine bakarsın kardeşim. Ne gerek var yani bunu alıp efsane kutu açacağına. Gidersin mesela bunu alıyorsun ya. Ya bunun içinden tekrardan dört bin güç puanı çıkabilirse. Çıkması oranı yok da. Yani he, tekliflerden <laughs> günlük hediyeleri basan var mı hiç bilmiyorum. He, bir de bu teklifi de almayın. Oğlum kırk beş T L binin gidelim daha iyi bir şey alalım lan dükkandan. kırk beş T L altı yüz elmas ne? Elmas. Altın ne? Oğlum lan. Aha otuza bir şey alabiliyoruz bunu. otuza üç yüz aha. Aslında iyi tek. Oğlum neresi iyi teklif bir gidin ya. He, bir de bu teklifler almanızı öneririm. Neden olduğunu söylemeyeceğim. Tabii söyleyeceğim. Oğlum bunu alıp ne yapacaksınız kardeşim? E, tamam elmas şey de. Gidelim ben. Dur al, almayacağım. Gidelim ben buradan satın alalım. Bari şunu ucuzluk getirin. Supercell elmasla mı kostüm alacağız? Bak iki bin yirmi üçün Eylül mü Haziran'da mı bildiğin mücevher getirmişsin. Hala sen elması zam yapıyorsun. Ya kardeşim bir şey yapsana mücevhere. He dur, e, bir şey daha söyleyeceğim size. X P katlayıcı var ya. X D P. Lan X P D P yazıyor burada. He? Nasıl oluyor lan bu? Aman çok umurumda değil. Bunu alacağınıza gidersiniz. Ne yaparsınız? Ya bilmem ama almayın bunu. Asla almayın ya, ben yanlışlıkla almayayım da. <laughs> Zot oldum şurada.
Daha bitti mi? Hayır, daha bitmedi. Brawl Pass. <laughs> Ya oğlum. Dur. Şimdi neden Brawl Pass Plus almayacağınızı da söyleyeyim. Kardeşim tamam, iyi hoş şunun arkasına ödül veriyorsun da. Kardeşim sadece Buffy anahtarını neden Brawl Pass'e koymak yerine Brawl Pass'e koy yani anladınız. Brawl Pass'e koymak yerine Brawl Pass. Pass'e koymak yerine Brawl Pass'e koyuyorsun. Oğlum şeyin adını unuttum lan, nasıl alınıyor? Al direkt. Brawl Pass ve Brawl Pass Plus işte. Brawl Pass'i neden koymuyorsun oğlum? Buffy anahtarını şuradan Buffy alabiliyorsun. Yani tek alan şey bu. Ha dur, bu değil. Koltuğun şey de bildiğin yani şüpheli. Çok, hem de çok şüphelisin acısı. En şüpheli o. Bir de sizde yokken yine almak yerine mesela bunu iki kez veriyor. Kardeşim. Alo Supercell, ben diyor mu? Şunu Brawl Pass'e koy lan şunu. Tövbe. Ha bir de insan oğlum altı altı yerine bindiğim ben Brawl Pass altı kere dört kere alsam bindiğin kazı açabiliyorum lan. altı tane Brawl Pass alacağıma ne yapayım lan ben? Vallahi bu Supercell'in yani Supercell ayrı bir derdi vardı. <laughs> Lan! Dı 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 dı. Cordelius. Koca kafa Cordelius da koca kafa birazcık şüpheli olmuş. Adamın gözü neden büyümemiş hacı? Adamın bildiğin sırtından daha çok şeyi var lan. Vallahi sırtından daha çok şeyi var adamın. Bak. Şimdi gövdesi var ya, sırtından daha çok gövdesi var lan adamın. Kafasından gövdesi yok, kafası var işte. Pizza da bildiğin çocuğa döndürmüşler. Ne oğlum bu? Yani şey olur ya, çocukluğunda e, aqua parka gitmişsindir. Orada şova girmişsindir. Onun gibi bir şey yapmış adamlar. Ama bu nasıl kostüm lan? Arkadaşlar bu nasıl kostüm? Kostüm değil, bu nasıl sistem lan? Bu ne lan? <laughs> Bir zaten efsane karakter olması imkansız. Şuraya ben gidelim destansı koyayım daha iyi de. Lan! Lan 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 lan. E lan? Gigi'den önce bile gelmedi mi lan? Lan adamın kafası yere geliyor. Lan bir dakika ya. Bir dakika da. Bir dakika bir dakika. Lan Gigi'den önce bir tane daha Biri daha gelmişti lan. Aa. He doğru. Oyuna daha eklenmedi. Ocak'ta gelecek. Sen bu sezondan sonra gelecek. He, he bir de artık şurada kostüm vermiyor şerefsiz. Supercell. Şurada suç liderliği sadece bunu veriyor. He yine bunu, bunu Brawl Pass'e koymuş. Brawl Pass Plus yerine. Adamsın. Buradan bir tane alırsın da. Bir, bir kostüm anahtarı var ya. Kostüm anahtarı alabiliyorsun da. O sırada kostüm anahtarını iki sezon biriktirip en sevdiğin sezon sezon yoktur ve boşuna biriktirmişsindir. O sırada bu Edgar kostümünü almaya çalışıyorsundur da. Da. <laughs> Lan adamın kafasından bir şey gözükmüyor. Ya abi ne yapmaya çalışıyorsunuz oğlum? Melodime ne yaptınız lan Melodime? Lan adamlar Melody'nin hem boyunu kısaltıyorlar hem de kafasını büyütüyorlar. Supercell'in beyin yapısını düşünmeye başlayacağım artık bugünden sonra. Bir de hangi Brawl Pass'te hangi kostümü alacağını söyleyeyim mi? Bunu almak yerine gidersin Stu ayısın daha iyi. Hem Stu'nun renk seçenekleri de mükemmel ya.